Yok abi, yakalarsan bedava bu.
Kanka adetten ama bunlar. Bu
Düşürme ya.
Tamam. Bak ben parayı veriyorum, sen dondurmayı ver. Tamam. Sen bunu çözeceğim ya.
Karıştırma. Ben çocuklarım için her şeye katlanıyorum.
Ne çocukları?
Sen benim şeyim hayatıma karışma. Hayatıma karışma.
Arkadaşlar bizim çeşme su vereceğini su içiyor. Ne garip bir insan. Al iç. Al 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 al. Oh, yarasın.
Koca buldum. Evlendim. Evlendim artık. Koca buldum.
Vallahi bir şey demiyorum. Ben oyun sensin.
Buna bak ya, Apo gördün ya. Herkes birbirine çarpılıyor ya.
Ben alt dedim bir şey mi?
Sen ya keşke sen buraya aldın ama.
Bir tane aldım ha.
Şunlar çıkarsın. Bunlar kaçta kaldılar?
Bir de.
Ne biçim kağıt öyle ya? Ne biçim kağıt yapmış?
Vermeymiş.
Hayır siz 3'e batınız iyi, sen 9'a batıyordunuz siz.
Aa bu bütün oldu.
Ben de yazsam sana bir laf gel omuzuma yaslan. Şari benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Babam yurt dışında, kardeşim de yurt dışında. Oraya gideyim dedim. Çalışmıyorum, etmiyorum, sigortam yok. Buraya geldim, girdim içeriye. Yine Yunan polisleri yakaladılar bizi. Abi ondan sonra tellerden geri çıkın dedi. Tellerden çıkamadık. Arkadaşlar çıktı, ben çıkamadım. Jopla, sopalarla, silahlarla küt pat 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 sıktılar zaten. Kafama sopayla vurdular. 3-4, 10 tane dikiş var. Öyle yani.
Nerelisin sen?
Değil mi? Konyalıyım.
Konyalısın.
Aynen.
Ne yapacaksın peki? Kapılar kapalı. Nereye gideceksin?
Valla bakacağız şimdi, göreceğiz.
Mezun tayfa.
Mezun tayfa. Gidici tayfa.
Sokucu tayfa. Pardon hocam.
Evet. Her yeri pırıl pırıl yaptım. Pırıl pırıl. Aynen.
Eman eman delalım, le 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 delalım, eman eman delalım, le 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 delalım. Seni boynum kara gözlüm, sevim seni şirin sözlüm, gel ağlatma iki gözüm. Eman eman delalım, le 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 delalım, eman.
Ferhat listeleri bura paso hisseleri bula. Gel vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Sarı baba tanımadı kural kural. Ne bakıyorsun dedi? Hava güzel. Sokakta yürüyorum boş boş, ne bakıyorsun dedi? Ne bakıyorsun dedi?
Baksana ne buldum ya, minicik ya. A101'in önünde duruyordu. Aldım şimdi çimenlere koyacağım. Yavrum daha yeni doğmuş. Minicik, şunun güzelliğine bakar mısın? Şol eşek seni. Seni şol eşek seni.
Ve Taksim'de tamamıyla hayat normale döndü.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşıyorum.
Maşallah sana, gel. Al bakalım. Tut. Getir. Öbür elini de getir. Al onu da. Bunu da al. Aferin sana. Ver şunu bana. Bunu da al. Bunu da al. Tamam hadi bay bay yap. Bana bak. Şşt. Şşt, lan. Görüşürüz. El salla bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Yap böyle böyle yap. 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 Böyle. Hadi.
Buyurun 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 buyurun.
Buyurun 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 buyurun.
Başladığında 80 kiloydu. Bu kostümü giyerek 30 kiloya kadar düştü.
Az önce Murat abi dedi ki akşam sabah kahvaltısı var.
Ne? <laughs> Gençler harikasınız gerçekten. Bravo. O ne? Dayı ne yaptın sen ya?